Bırak lan!
Stop!
İnsan haklarına aykırı bu!
Sus lan!
Arıyorsunuz.
Bırak lan!
Cenk!
Geberteceğim seni.
Bir üflerim böyle hı kalırsın.
Seni var ya seni. Şu şef bozuntusu az önce gözlerimin önünde anneme cinsel tacizde bulundu ya.
Ne dediğinin farkında mısın?
Tabii baba. Bu herif az önce anneme ahlaksız teklif etti. Ayrıca elle bile sarkıntılık etti ya.
Terbiyesiz! Böyle mübarek bir şahsiyet böyle bir şey yapabilir mi?
Manyak mısın sen baba ya? Geberteceğim onu ya.
Cenk!
İnanmıyorsanız karınıza sorun. Ben böyle bir şey yapmış mıyım?
Öyle mi Emel?
Benim mutfakta biraz işim var da bir çuval inciri berbat ettim.
Gördün mü bak? Annem bile tasvip etmedi bu davranışını. Derhal Şeyh Nurettin Efendi Hazretlerinden özür dileyeceksin.
Ne?
Elini öpeceksin.
Ne? Bu kadar da yüzsüzlük olmaz ya. Kuduracağım ya.
Hadi Cenk!
Hadi yavrum,
Çabuk ol!
Bunu asla yapmayacağım.
hadi yavrum. Öp de huzur bul.
Çabuk dedim sana Cenk!
Hayır! Asla yapmayacağım onun elini.
Çabuk Cenk! Bekletme Şeyh Hazretleri'nin elini havada.
Bak havada kaldı yavrum, ağrıyor. Sal bir elini.
Onu ben bir yaparım. Hayır baba, öpmeyeceğim.
Kendine gel Cenk!
Asıl sen kendine gel baba.
Kendine gel Cenk!
Asıl sen kendine gel baba. Gebertirim lan seni. Çek lan elini.
O zaman ben de seni evimden def ediyorum. Defol git!
Öyle mi?
Evlatlıktan reddediyorum.
Zaten bir dakika daha kalmak hata bu evde. Göreceğiz seni, göreceğiz.
Kusurumuzu bağışlayacak mısınız Şeyh Hazretleri?
Gerçi delikanlının söylediği laflar pek yenilir yutulur değildi hacı.
Hakkanizdir Şeyh Hazretleri.
Karınız hanımefendiyle zina yapmak suçuyla suçladı. Her kim ki zina yapar ise şeriat kanunlarına göre suçu recimdir.
Yalvarıyorum Şeyh Hazretleri.
Yani taşla katli vaciptir. Aynı zamanda böyle bir iftirada bulunan da aynı suçla cezalandırılır.
Hiçbir kurtuluş yok mu?
Korkmayın aziz kardeşim, şöyle oturun, dinimiz kolaylıklar dinidir. Bakın, dinimiz bu konuda şöyle, ayet okuyacağım, doğrudur. Dinimiz bu konuda da şöyle buyurmuştur. Vel asr bismillah, sadaka verildi bismillah, Allah Allah yallah.
Amin.
Yani büyük günahlar büyük sadakaların verilmesiyle affolunur.
Hemen dağıtırım Şeyh Hazretleri.
Olmaz! Senin sadakayı dağıtman dinen caiz değil.
Peki ne yapmam?
Sen ver ben dağıtırım.
Hemen bir çek yazayım Şeyh Hazretleri.
Hamiline olursa pek makbule geçer.
Emredersiniz Şeyh Hazretleri.
Dolar, euro olmadı dinar cinsinden yaz.
Emredersiniz Şeyh Hazretleri.
Bak miktar az gelir ise üstüne alırım.
Nasıl teslim buyurursanız Şeyh Hazretleri.
Bir sıfır daha ekle.
Nasıl teslim buyurursanız.
Bir tane de bütün Müslüman kardeşlerimiz için.
Nasıl uygun görürsünüz Şeyh Hazretleri?
Gerçi bu banka pek güvenilir değil ama bizim sermayeden değil ama neyse işte. Dostum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Tamam. Şimdi sen derhal çık, ben de kasidelerle, ilahilerle, dualarla bunun kabul olması için yüce Yaradan'a sığınayım.
Hemen çıkıyorum Şeyh Hazretleri.
Tamam, tamam.
Allah sizden razı olsun. Allah ne murat versin.
Tamam, çık.
Allah çık.
Enayi. <laughs> Ay billahi. Esselamun aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu kardeşim, nasılsın? <laughs> Ya şey diyecektim, şu senin hisse senetleri var ya, ondan bir 150 bin dolarlık al ya. He. Ya sana ne? Ben bulurum parayı. Para benim işim. <laughs> Evet, evet. Tamam. Ya üzümün iyi bağını sorma. Evet, he. Yok ya. Etme be. Demek Emrullah paraları batırdı ha. Ulan kaç kere dedim anlamayan adama iş vermeyin diye. Allah Allah. Tamam tamam, cami yaptırma derneğini başkasına kaydırın. Tamam. Haydi görüşürüz. Allah. Duasına verdik o kadar aldık ya.
CD'ler yok. CD'ler yok. Nerede? Bilmiyorum ki. Vedat. CD var mı şurada? Vedat. Kalk şuradan CD'leri bul. Burada CD yok oğlum. Burada yok, burada yok.
İşimiz hep, işimiz hep euroyla dolarla hisse senedi vade. Hisse senedi vade.
Ne işimiz var bizim imanla? Yeter ki dolsun cebimiz, kesemiz.
Sivri çıkar şuradan. Hangisi bu? Üsttekinden.
Günah neymiş neymiş sevabı? Sıkışınca hazırım cevabı. Müminlerden toplanan paralar bunlar. Yeter ki dolsun, yeter ki dolsun cebimiz, kesemiz. Yeter ki dolsun, dolsun cebimiz, kesemiz. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Geldi Ergenekoncu. Allah'ım.
Şu kızıma yaptıklarınız.
Ne yapmışım kızınıza?
Bak efendi, senin densizliklerini sahip dökecek değilim burada. Yüreğinde bir parça erkeklik varsa, kaldıysa suçunu itiraf et. Ben de senin ceza almadan buradan gitmeni sağlayayım. Bu iş rezalete varmasın. Yoksa...
Sinirlenmeyin aziz kardeşim, sinirlenmeyin. Bizim dinimiz siniri reddeder. Vallahi de reddediyor, billahi de reddediyor. Yani bilmiyorum size olayları nasıl anlattılar ama bu anlatılanlar bir takım çevrelerin beni kötülemek için uydurmuş olduğu yalanlar. Hep o FETÖ çıkartıyor. He.
Bu elinizde tuttuğunuz bir çek mi?
Evet, Mümin Bey kardeşimin fakir fukaraya dağıtmak üzere şahsıma vermiş olduğu bir çek.
Miktarı nedir onun?
Olmaz, miktarı size söyleyemem. Günah. Her zaman için sadaka alanla veren arasında kalmalıdır.
Yani sadaka yalan da siz oluyorsunuz o zaman.
Tövbe tövbe estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Olur mu aziz kardeşim? Ben bu işte sadece bir elçiyim.
Ama siz biliyorsunuz miktarı.
Benim bilmem önemli değil. Vallahi de değil, billahi de değil. Ben bu işte bir aracılık yapıyorum. Yani zaten siz geldiğinizde de çekin duasını yapıyordum. Neyse ben gideyim de garibanlar beni bekler. Böyle sübyanlar küçük küçük, vallahi ben onlara dağıtayım.
Şeyh Hazretleri, Şeyh Hazretleri. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Merhabalar damat bey.
Şeyh Hazretlerine bakmıştım da.
Vallahi çok acelesi vardı. Senin çeki sahiplerine ulaştırmaya çalışıyordu.
Ah ne mübarek bir adam. Sanki bir ermiş. Yok yok, neredeyse peygamber.
Yahu evladım, sen bu adamın eline hala çekmek niye veriyorsun? Görmüyor musun sana yaptıklarını yahu?
Lütfen bu konuyu tartışmayalım. Muhterem kayınpederim.
Yahu tartışmayalım olur mu aziz damadım, tartışmayalım olur mu? Çoluk çocuğun rızkıyla oynuyorsun yahu.
Ben sizin gelirinize karışıyor muyum?
Ya
Lütfen siz de benimkine karışmayın.
şimdi ben gitsem, bütün malımı mülkümü kumara, esrara yatırsam sen bana karışmayacak mısın?
Ama ikisi aynı şey değil ki.
Ya aynı şey olmaz olur mu? Aynı şey olmaz olur mu? Bu adam besbelli ki senin temiz, saf inançlarını kullanarak kirli çıkarlarını alet ediyor. Bunlar senin için, ailemiz için, ülkemiz için tehlikeli insanlar yahu.
Elinizde ispatı var mı?
Ya ispatı olsa sana burada dil döker miyim? Tuttuğum gibi attırırım içeriye yahu. Bak, oğlumla aranızın açılmasına sebep oldu bu adam.
O konuda bütün kabahat oğlumun. Yalan yere iftira attı o mübarek şahsiyete.
Ya söyledikleri yalan değilse, doğruysa Cenk'in?
<clears throat> Öyle bir şey mümkün değil. Şeyh Nurettin Efendi Hazretleri o kadar saf, o kadar iman dolu, o kadar temiz yürekli biri ki ben ona varımı yoğumu her şeyimi teslim ettim.
Anlamadım. Ne yaptın, ne yaptın?
Varımı, yoğumu, paramı, pulumu, neyim var neyim yoksa hepsini Şeyh Nurettin Hazretleri üzerine yaptım.
Neden yaptın bunu? Niye yaptın?
Huzur aziz kayınpederim, huzur. Şeyh Hazretleri dünya malının dünyada kaldığını, önemli olanın ahiret için yaşamak olduğunu bana gösterdi.
Eyvahlar olsun. Mesela banka hesaplarını ne yaptın?
Hepsini ortak hesap haline getirdim.
Ya tutar adam çekerse bütün paraları?
Çeksin efendim çeksin. Zaten ben dilediğince kullansın diye yaptım bunu. Eminim ki o hayır yolunda yapmayacaktır.
Eyvahlar olsun, eyvahlar olsun. Peki bir de mal mülk dedin.
Bu evde dahil olmak üzere paramın, pulumun, hisse senetleri, tapular ne var ne yoksa hepsini onun üzerine yaptım.
Bu ne çılgınlıktır, bu ne vurdum duymazlıktır yahu.
Huzur aziz kayınpederim, huzur. Şeyh Hazretleri bana şunu öğretti. Huzur İslam'da. Allahu Ekber.
Peki huzur bulabildin mi bari? Bak, oğlunla aran açıldı. Karınla muhabbetin kesildi. Bir de kızını ona yamamaya çalışıyorsun yahu.
Gerçi pek huzur bulamadım. Ama bu konuda bütün kabahat ailemin. Eğer onlar da Şeyh Nurettin Efendi Hazretleri'nin gösterdiği yoldan gitselerdi hiç böyle olmazdı.
Öyle huzur olur mu? Öyle huzur olur mu damat bey? Huzur insandadır, insanda. Yok onun peşinden gideceksin, huzur var. Gitmeyeceksin, huzur yok. Bu huzur değildir ki. Bu muzurdur, bu nifaktır.
Öyle hariçten gazel okumak kolay sayın kayınpederim. İşin içine girmeden ne demek istediğimi anlayamazsınız.
Yeter artık, dayanamıyorum.
Ne oldu? Niye ağlıyorsun kızım?
Ya dede ya, şu Nurettin denilen sapık herif.
Evet, ağlama.
Düpedüz sarkıntılık ediyor ya, adama kadar girdi.
Ne yaptı sana?
Karı koca olacağız diye sonra üstüme saldırıyor ya.
Sonra?
Sonra Dudu duydu da yetişti.
Dedikleri doğru mu Dudu?
Eksiği var fazlası yok beyim.
Duydun mu azizim? Ne diyeceksin buna?
Yalan, iftira, o mübarek şahsiyeti lekelemek için çete kurup ağız birliği yaptılar.
Ay bayılacağım şimdi.
Hiç konuşma Emel Hanım. Zaten Cenk Şeyh Nurettin Efendi Hazretleri itham ettiğinde senin suratından anlamıştım.
Suratımda ne vardı da anladın?
Vallahi her şey vardı da öyle iffetine el uzatılmış bir kadın hali hiç yoktu.
O nasıl oluyormuş öyle?
Bir kere çok sakindiniz. Hiç iffetine el uzatılmış o kadar sakin durabilir mi?
Senin vurdum duymazlığın karşısında dünyayı yıksan ne olurdu ki?
Kabahati bana yükleyip işin içinden sıyırma Emel Hanım. Eğer gerçekten bu kadar kötü bir davranışa maruz kalsaydınız hiç öyle sükunet içinde kalamazdınız. İşte o an anladım ki ailem bana karşı almış, Şeyh Nurettin Efendi'den soğumamı istiyorlar. Ama bu yaptığınız Allah'a karşı işlenmiş büyük günahtır. Tövbe edin, hak yoluna gelin.
Vallahi vallahi diyecek söz bulamıyorum. Bu evin çivisi çıkmış. Hadi çocuklar toplanın, gidiyoruz bu evden. Hadi. <clears throat> Yürü.
Vallahi ben şuradan şuraya gitmem.
Ne yani, bizde gelmiyor musun sen Dudu?
Hayır beyim, gelmiyorum.
Gördünüz mü? Batıl zail oldu. Bir kişi daha hak yolunu gördü.
Ben her zaman hak yolundayım beyim. Doğduğumdan beri hak yolundan hiç sapmadım ki zaten. Ama hak yolu benim vicdanımın yolu. Öyle onun bunun bana gösterdiği yol değil. Oysa benim gibiler için çok kolay bir şeydir hak yolundan sapmak. Her gün bir kutu deterjanı tutup eve götürsem. Yok efendim, cüzdanlarım sürekli ortalıkta. Her birinden üçer beşer alsam hanginizin ruhu duyardı? Ama ben yapmadım. Çünkü ben hak yolundayım. Öyle yobaz, din simsarı yüzünden de dönecek kaçacak değilim.
Peki ne yapacaksın bu ikisiyle burada?
Büyük beyim, o Nurettin denen yobaz herifin bütün rezaletlerini bir bir büyük beyime göstereceğim.
Defol git evimden terbiyesiz karı!
Hiçbir yere gitmiyorum. Sizin olduğu kadar benim de evim. Sabahtan akşama kadar her köşesini pırıl pırıl parlatan benim. Banyonuzun küvetinde, tencerelerinizin dibinde benim tırnaklarımın izi var. Üzerinizdeki gömleğin ütüsü bile benim. O yüzden siz o herifi buradan atmadan hiçbir yere gitmiyorum.
Defol git evimden terbiyesiz karı! Şimdi sıkacağım boğazını.
Sakin olun.
Sakin olun beyefendi. Sizinle bir anlaşma yapalım isterseniz.
Senin gibi bir alçak, benim gibi bir insana nasıl bir anlaşma yapabilir?
Size o Nurettin denen adamın bütün rezilliklerini göstersem inanacak mısınız?
Böyle bir şey olmaz ki.
Olmaz diyorsanız mesele yok. Bir deneyelim. Eğer hakikaten ben haksızsam o anda çıkıp gideceğim bu evden. Ama yok, ben haklı çıkarsam derhal kovacaksınız o herifi buradan.
Canım böyle bir şey olmaz ki. Tabii olsa kovarım. Ama iyi olur. Böylece ailemin ne yalancı, ne münferitler, ne Kemal Kılıçdaroğulları olduğunu cümle aleme göstermiş olurum.
Peki ne olacak şimdi Dudu?
Şimdi beyim, Mümin Bey'i şu koltuğun arkasına saklayacağız. Ama benim amacım sadece o Nurettin denilen adamın cinsel sapıklıklarını göstermek değil. Onun bütün sahtekarlıklarını, bütün dolandırıcılıklarını göstermek. O yüzden...
Ben de bir köşesini izleyeyim bari bu oyunu.
Olmaz büyük beyim, olmaz. Burada yeterince seyirci var zaten. Gerektiğinde onlar şahitlik yaparlar. Siz merak etmeyin. Siz hemen gidin Emel Hanım'a Nurettin'in onunla acilen konuşmak istediğini söyleyin baş başa. Unutmayın ha, baş başa. Sonra Vedat'la Cenk'i bulun. Doğru polise gidin. Birazdan onlara burada ihtiyaç olacak. Hadi büyük beyim.
Yazık, kaçıracağım bu müthiş gösteriyi Dudu. Hadi size kolay gelsin.
Peki biz ne yapacağız Dudu teyze?
Siz Emel'le mutfağa geçeceksiniz yavrum. Orası bizim kulisimiz olacak. Sırası gelen sahneye çıkıp bütün maharetlerini gösterecek. Ben uvertür olarak çıkacağım sahneye. Sen as solist altısın, Emel Hanım da as solist. Sırası gelen çıkıp rolünü oynayacak. O Nurettin denilen adamın nasıl bir sahtekar, nasıl rezil bir adam olduğunu şeref misafirimize ve seyircilere göstereceğiz. Hadi şimdi çabuk gidin. Adam neredeyse gelir. Hadi beyim siz de saklanın. Herifçioğlu Emel Hanım'ın çağırdığını duyunca kanat takıp gelir. Çabuk.
Tamam, tamam.
Hadi.
Emel hanımefendi. Emel hanımefendi.
Gözün hanımlardan başkasını görmez oldu aslanım.
De git hizmetçi parçası Emel karısı beni çağırmış.
O yalanı ben uydurdum. Yoksa yüzüme bakacağın yoktu. Ne oldu şeyhim? Aramıza kara kedi mi girdi?
<laughs> Öyle demiyordun ama.
Değişti. Yalnız duyduğuma göre Meryem'le evleniyormuşsun. Doğru mu?
Evet, evet. Mümin Bey öyle bir mevzudan bahsetmişti.
Ne yani? Senin rızan yok mu?
Korkma güzelim, korkma güzelim. Onunla sadece belediye nikahı yapacağım. Ama Allah'ın indinde karım sen olacaksın.
Ya ben kabul etmezsem bunu?
Günaha girersin, 4'e kadar yolu var.
Peki diyelim ki ben kabul ettim. Ya Meryem razı gelmezse?
O saf duymaz bile. Hem arada onu da idare ederim. <laughs>
Kandırıyorsun beni.
Kız ne zaman kandırdığımı gördün sen benim. Tatlım kıymatlım, kara panterim.
Yemin et.
Hadi Allah belamı versin, ölünü göreyim ki.
Yemin et.
Hadi lütfen bir öpücük ver bana.
Bedava olmaz öyle.
Kaça olur?
Nereden buldun o kadar parayı sen?
Ben bulurum yavrum, para benim işim.
Ne demek istiyorsun?
Yakında bütün paralar, her şey benim üzerime olacak. Bütün transferler yapılmak üzere.
Ne transferi bu? Futbolcu transferi mi?
Aklım başka bir boka ermez zaten. Ne futbolcusu? Para transferi yavrum, para transferi, her şey benim olacak. <laughs>
Nasıl her şey? Bu ev ne olacak peki?
Burayı pek sevdim. Burayı kendi tarikatımın lojistiği yapacağım. Bu ses de ne?
Yok bir şey Şeyhim. Gel öp beni aslanım. Hadi Şeyhim öp beni.
Allah Allah illallah. Gel karı buraya bak, kaçma. Oynak ses seni. Gel kız.
Dur Şeyhim. O ses bu kapının arkasından geldi. Hadi git bir bak da tatsızlık olmasın.
Ya önce şurada bir şey bir öpüyor.
Hadi Şeyhim. Hadi. Hadi. Hadi bir tatsızlık olmasın.
Kaçıncı gıdıkmanı yedi.
Hadi git. Hadi git bir bak da gel. Hadi Şeyhim. Hadi.
Ya öpseydim öpüyorum.
Kimler var bu evde? Durun durun durun. O kadar üzülmeyin hemen. Daha kızınızla karınız var sırada. Hadi oturun.
Yandım ben bittim oldu.
Hadi sakin olun. Yok bir şey.
Bak Dudu ses mes gelmiyor hem. Dudu Dudu değil vallahi.
Birini mi aradınız Şeyh Hazretleri?
Ah gözümün nuru. Sarı civcivim. Maşallah yaradana kurban yarın. Yerin lan ben seni. Ay. Ay. Dudaklara bak ay ay. Öpeceğim dudakları böyle.
Şeyh. Biraz önceki davranış için sizden özür dileyecektim.
Hay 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 hay. Tabii canım sen de anladın yanlış. Ne olmuş odana girdiysem bir küfleyecektim ben seni.
Yani benimle evleneceksin sonucunda. Tanışacağız. Biraz da olsa.
Sor, ben her bir şeyimi anlatırım gösteririm ben sana. Sen sor.
Peki ben siz karınız olmaya layık mıyım acaba?
Sen benim tam karım olacak karısın. Bir kere cüme gençsin, güzelsin, hoş kokuyorsun. Maşallah çotanağım benim. Gel buraya.
Peki. Bir soru daha sorabilir miyim?
Haydi sor, sor.
Benim tesettüre girmemi ister misiniz?
O şart. Benim karım sokakta bir ermüş, yatakta ise bir azman olacak.
Nasıl yani?
Yani güzelim, yatakta mahremiyet olmaz, yatakta günah olmaz. Soyun, dökün, açıl, saçıl.
Tamam, emredersiniz Şeyh Hazretleri.
Zaten merak etme, korkabilirsin. Ama bu işlerde hep sevgi arkadan gelir. <laughs>
Olmaz, bir sorum daha var.
Sor o zaman ya, Allah Allah.
Ağzınız kokar mı?
Vallahi lazım, bugüne kadar pek şikayetin olmadı.
Nasıl yani?
Abi, ya merak ediyorsan gel bir bak, kokuyor mu kokmuyor mu anlarsın.
Ama olmaz ki nikahtan önce. Günah vallahi çarpılırız.
Kız olur bak, ben şimdi şurada iki okuyayım üfleyeyim, biz seninle daha neler yaparız. Bir dakika hemen, 2 dakika.
Tamam.
Bu yeni çıktı, hızlı lazım. 2 dakika.
Amanın dostlar, bu herif işin suyunu çıkarmadan son verelim bu sahneye.
İkiydi bir engürdü. <laughs> Şimdi oldu işte. Yavrum, <laughs> girin lan beni.
Eyvah! Annem! Anne!
Anam da gelsin.
Anne lütfen! Hazretleri bak zaten menopoza giriyor bu aralar çok sinirli ya. Ne olur.
Ya ben ikimiz de idare edelim.
Yok yok yok. Sen benim hatırımı kırma. Böyle sokak kapısından geliyormuş gibi yap. Sonra evlilikte sorunumuz çıkmasın, tamam mı?
Gece odanın kapısını açık bırak.
Tamam Şeyh Hazretleri.
Allah'ım yarabbim, şu karılara bir şey oldu, ne oldu bunlara ya?
Nasıl geçti kızım? Ucuz atlattık anne ya.
Bakalım baban nasıl? Nasılsın Mümin Bey? Sen bir son perdeyi gör, ondan sonra.
Kolay gelsin anne.
Sağ ol kızım.
Lan sokakta bir soğukmuş, kıçım başım dondu.
Hoş geldiniz şeyhim.
Merhaba hanımefendi, esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Merhabalar.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız şeyhim?
Ne yapalım ya, geçinip gidiyoruz, namaz, niyaz, iş güç işte, ne yapalım yani.
Öyle mi?
Öyle.
Bakıyorum da son zamanlarda kızımla çok ilgileniyorsunuz.
Bu benim en doğal hakkım, ne de olsa yarın bir gün karım olacak. <laughs>
E peki şeyhim, bizimle olanlar?
Bizimle olan bir şey mi vardı?
Yok muydu?
Vardı değil mi?
Yok muydu?
Sen de istiyorsun.
Herhalde. Çaktırmıyordum sadece.
Ama onun yeri başka, senin yerin başka. Böyle ayrımcılık yapmayalım. <laughs> Hepimiz bir bütün olalım. <laughs>
Benim yerim nere peki?
Sen ondan daha farklısın, güzelsin, olgunsun, deneyimlisin, tecrübelisin.
Yani anlatamadım tam.
Evet, bence de anlatamadınız. Peki bunun önemi nedir ki sizin için?
Seni istiyorum Emel. Boşan oğulcan olacak mimun derifte. Bu evin sultanı yapayım seni.
O nasıl olacak öyle?
Bu mülk, mal, her şey benim üzerime geçecek. O adamın yakında hiçbir şey kalmayacak. Dımdızlak ortada kalacak öyle. <laughs>
Peki ya kızım Meryem?
Ya genç bir kız yabancıya gitmesin. Arada idare eder. Bir oda açarım ben. <laughs>
Söyledikleriniz doğru mu?
Ne bağırıyorsun? Kulağım sağır değil benim.
Heyecanlandım şeyhim o yüzden.
Elimi tut. Ne olur izin ver o güzel.
Bu söyledikleriniz hepsi doğru mu?
Doğru, ben seni çok seviyorum.
Peki Kur'an'a el basar mısınız şeyhim?
Basarım nerede? Basayım.
İnandım şeyhim şimdi.
Ne olur izin ver o güzel göğüslerine bir kerecik dokunayım.
Ay manyak mısın nesin sen?
Hadi hadi lütfen hadi hadi.
Olur ama bir şartla.
Neymiş o?
Gözlerinizi ilk önce kapatacağım.
Niye ya? Ben görseydim.
Yok hani utanırım ya o bakımdan.
Öf, kapat bari, kapat neyse. Allah'ım ya. Ay kapat kapat. Neyle kapatacağım gözümü? Ama öyle makaslı bıçaklı fenteziler istemem. Sharon Stone mudur nedir o karı gibi.
Ondan daha alası var şeyhim.
Ya,
Hatırladınız mı?
hatırlamaz olur muyum? Demek sakladın kız.
Herhalde.
Gavur.
Saklama mıyım şeyhim? Bu an için sakladım.
Haydi aba. Oh yes, evet. Evet. Neredesin tutamıyor.
Durun durun. Bekleyin. Ben sizi gel deyince gelin şeyhim.
Bekliyorum. I like to move it off. Dayanamıyorum.
Şeyhim yavaş yaklaşın.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Gelin yavaş yavaş şeyhim.
Öpeceğim, öptüm, aşkım.
Açın gözlerinizi.
Bu ne lan? Ya.
Ya Redisi sana utanmaz arlanmaz yobaz. Nasıl da güvendim sana? Koyunda beslemişim. Defol git evimden. Yobaz değilsin sarı.
Sen kimi kimin evinden kovuyorsun lan? İt. Sen kimi kimin evinden kovuyorsun? Bu evi de, bu evi de, mülkü, paraları, her şeyi benim üstüme yapmadın mı lan?
Defol git evimden.
Yapmadın mı?
Elimden bir kaza çıkmadan defol git evimden.
Asıl siz gidin benim evimden. Siz de. Sokak şırfıntıları size.
Nasıl güvendim sana? Defol git evimden.
Polis çağırmadan çıkın gidin lan. Polis çağırtmayın bana.
Polis çağırmaya gerek kalmadı efendiler. Polisler aşağıda seni bekliyorlar. Hadi merkezde ifadeni alacaklar. Çabuk!
Gidiyorum ama görüşeceğiz yine sizinle.
Yürü.
Defol git.
Görüşeceğiz. Sen yok musun sen? Tiki!
Yürü.
Cenk gel oğlum buraya.
Anladın değil mi Cenk?
Bu herif yüzünden de her şey allak bullak olmuştu. Yobaz bu adam, yobaz.